Arkadaşlar birlikte bugün ben niye böyle diyorum ki? Ya işte bugün şey yapacağız. Sus. Ee, animatronic animatronic simulator. Neyse ben size oyunun sonunda gösteririm artık. Hadi başlayalım. Ben oyuna daha yeni başladığım için bende daha Fredbear var ama Bonnie alayım neyse. Bonnie aldım, Bonnie. Tam Bonnie seçtim. Third person. Anam kafam. Çok kötü mü olsa de düzeltme de yok, ben baktım. Koşacağız. Oyun bende donuyor. Ama olsun. Vallahi sonunda bir F N A F'da robot olmayı hep istemişizdir. Hatta bu saat çakması olduğu için bu şey de diyebiliyorum. Şu anda hazırlanıyorum. Aa, öldürdük. Arkadaşlar onu ben yapıyorum. Şimdi Bonnie'yi denedik. O zaman isterseniz ben Freddy'yi de denemiştim. O zaman e, bu bölüm sadece Freddy ile Freddy ile Bonnie de Bonnie. Fredbear'ı açmaya çalışacağım. Ve başlayalım. Çok korkuyorum orada saat bitmesinden. Third person. Bana söylerseniz hiç bakmadım onların ilgili. Şöyle bir. Ben almıştım. E, yirmi beş doları kendisi vermiyor arkadaşlar. Direkt siz alıyorsunuz. Oyunun kendisi vermiyor. Siz direkt Freddy Fazbear'la basıyorsunuz. F N A F Simülatör'de olduğu gibi. Aynen bugünlük F N A F Freddy ile şey oynayalım. Bonnie oynayalım. Aa, şurada para var lan. Paradan önce.
İçeri gir. Ah. Yaptık.
Have a good game in the game.
Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. E, kaç? elli para kazandık. elli para kazandık. Foxy'yi açalım. Tamam. elli para kazandık. Foxy'yi açalım. Fredbear'ı açmaya çalışacağım ben bir de. Aslında Golden Freddy ama. Yedek kostümü. Şimdi Foxy'yi deneyelim şimdi. Bu da son olsun. O zaman. Çek. Öp, öp, öp. Ve öldü.
Have a good game in
Ben ilk oynadığımda yakalanmıştım zaten. yirmi beş coin'imiz var. FNAF birleri de açalım. Chica'yı da oynayalım. Fredbear'ı bir dahakine de açarım. doksan para biriktirip. Yani her robot benim için burada iyi. Her zaman aynı yoldan gideriz. Ama Chica'nın kuralına göre oynayalım bari. Şuradan gidelim bu sefer. Bu oyun diğer ikisine en azından oynayabiliyorsun değil mi? Ya ben ya yaklaştığımı öğrendi. Ve öldürdüm. Adam aşırı hızlı ölüyor.
Have a good game in the game A N S M.
Lan. E, şeyimi gördüm. Tamam arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Ben diğer video diğer videolar için bu karakterleri açmaya çalışayım. FNAF sıfır mı? Arkadaşlar tamam, bu videoluktan bu kadar olsun. Arkamı dönüyorum.
Game in the game A N S M.
Seni duymadık kardeşim. Hadi son. O da konuşsun, öyle bitirelim. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Freddy kend, sen de iyi bak. Burada good game falan diyor işte.
Have a good game in the game A N S M.
Arkadaşlar oyunda bu e, şey yazarak çıkartabiliyorsunuz. FNAF, FNAF çıkar yazarak çıkartabiliyorsunuz. Kendinize iyi bakın ve görüşürüz.